Sıralama ve seçme ile ilgili sorulara devam ediyoruz. Birinci sorudan başlayalım. 5'in sıfırlı kombinasyonuna baktığımız zaman önce bir mesela formülden de gidebiliriz. 5 faktöriyel bölü 5 eksi 0 faktöriyel dedik. Çarpı ne dedik? 0 faktöriyel dedik. 5'ten 0 çıkardığımızdan ne oldu? 5 oldu. 5 faktöriyeli 5 faktöriyele böldüğümüzden 1 oldu. 0 faktöriyel de zaten ne oldu? 1 oldu. Şu ilki ne oldu? 1 oldu. Diğeri 5'i 1'e mesela maksat olarak bu şekilde böldüğümüz zaman 5'i 1'e böldüğümüz zaman ne olur? Yine 5 olur. 5'i 5'e böldüğümüz zaman 1. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Sorun değil. Burası da ne oldu? 1 oldu. 1, 1, 5 dediğimiz zaman ve topladığımız zaman ne oldu? 7. Bu sadece hatırlatma amacıyla. Mesela 5'i 5'e yani daha iyi akılda kalır. 5'i 1'e böldüğümüz zaman ne olur? 5 olur. Diğer soru. Şimdi 4'ün sıfırlısından 4'ün dörtlüsüne kadar gittiği zaman formül 2 üzeri n'dir. N'imiz burada nedir? 4'tür. 4'e kadar gitmiş. 2 üzeri 4'ten o da ne olur? Cevap 16 olur. 8'in sıfırlısından 8'in altılısına ise 8'in 8'lisine kadar gitmesi gerekiyordu. Yani eksik olan burada ne eklemem gerekiyor? 8'in 7'lisine ve 8'in 8'lisine eklemem gerekiyor. Ama şimdi ekledikten sonra sıfırlısından 8'lisine kadar 2 üzeri ne oldu? 8 oldu. Yani bu da eder ne oldu? 256 oldu. Bu eklediklerimizi ne yapmamız lazım? Çıkarmamız lazım. 8'in 7'lisi 8'in 1'lisine eşittir. 7'yi 8'e tamamlasından 1. 8'i 1'e böldüğünüzü farz edin. Ne oldu? 8 oldu. 8'i 8'e böldüğümüz zaman 1 oldu. 8 1 daha toplamda ne oldu? 9. Tümü neydi? 256 idi. Bu eklediğim sayıyı ne yapmam lazım? Çıkarmam lazım. Çıkardığımız zaman geriye ne kalır? O da 247. Cevap Adana. Dördüncü soru. Dördüncü soruda formülümüz n'in sıfırlısından n'in n'lisine kadar gitmesi gerekiyor. Yani burada n'in sıfırlısı eksik. N'in sıfırlısı dediğim şey aslında nedir? 1'dir. Az önce birinci soruda bir sayının sıfırlısını aldık. Yani her iki tarafa mesela 1 eklesem, buraya da 1 eklesem değişen bir şey olmaz. Yani bunun tamamı n'in sıfırlısından n'in n'lisine kadar yani 2 üzeri n olur. Eşittir 128'den 128 de 2 üzeri 7 olarak yazarım. N eşittir ne olur o da 7 olur. Cevap Edirne. Şimdi burada 5. soruda güzel bir soru. Şimdi bu tür sorularda iki durum söz konusu. Ya alttaki şu ikisinin toplamı 2'ye ne vermesi lazım ya alttakilerin birbirine eşit olması gerekiyor. İki duruma bakalım. Birinci durum. Dedik ki alttaki şu iki durum ikisinin toplamı 2'ye ne vermesi lazım. 8 ile n artı 2'yi topladığımız zaman nedir? 2n'dir. Bu birinci durum.
N'i karşı tarafa attığımızdan n 8 ile 2'yi topladığımızdan ne olur? O da 10 olabilir. İkinci durumda hani şimdi üsttekiler eşitse alttakiler de birbirine eşit olması lazım. Yani 8 eşittir ne olacak? N artı 2 olacak. Olabilir. Ve 2'yi karşıya attığımızdan n eşittir ne de olabilir? 6 da olabilir. N'in alacağı değerler toplamı nedir? 10, 6 toplam ne oldu? 16. 7 elemanlı bir kümenin 2 elemanlı kaç alt kümesi yazılabilir diyor. 7'nin neyini alacağım? İkilisini alacağım. Bakın pratik olarak 7'yi 2 defa açtığımız zaman bakın 7 çarpı 6 2 çarpan olarak açtım bölü ne diyorsunuz? 2 faktöriyel diye yazıyorsunuz ya da 2 çarpı 1 diyorsunuz. 6 2'ye böldüğümüz zaman 3, 3 kere 7'den cevap ne oldu? 21 oldu. <clears throat> Şimdi burada biri permütasyonlu bir de kombinasyonlu olan bir açılım var. Bunu ayrı ayrı ikisini de ne yapmam lazım? Açmam lazım. Şimdi baktığımızda n'i permütasyon olarak açtığımızda n'i bir kere açtığımız zaman ne olur? N olur. Bak bitti. Böyle bir faktöriyel san yok burada zaten. Ve kombinasyonda n'i iki kere açtığımız zaman n çarpı n eksi 1 oldu. Bölü tabii ki kombinasyonda fazladan ne var? Bölü 2 faktöriyel var. Eksi nedir? 9. Bundan sonra artık ne yapmamız gerekiyor? Bizim payda işlememiz gerekiyor. Burada işte n sol tarafta n var. İşte n'i dağıttığımızda n çarpı n n kare olur. Eksi n çarpı 1'den eksi n olur. Burada da hemen paydalarını işleyelim. 2 kere 9'dan ne olur? 18 olur. Şurada da eksi 18 bölü ne olur? 2 olur. Buradan içler dışarı çarpımı yaparsam 2 kere n'den ne oldu? 2n. Şu sağ tarafa devam edeyim. 2n eşittir n kare eksi n eksi nedir? 18 olur. Bir tarafı 0 yapmanız lazım n'i bulabilmeniz için. 2n'i karşıya attığımızdan n kare artı 2n sağ attığımızdan eksi 2n eksi n eksi 2n daha toplam eksi 3n olur. Eksi 18. Şimdi 18'in çarpanlarını düşünün. 6'ya 3. Çarptığımızdan 18 eksi 18'i verecek. N karenin çarpanları n. Topladığınız zaman da bu iki çarpanı eksi 3'ü vermesi lazım. O zaman büyüğüne eksi küçüğüne artı vermem lazım. Sırasıyla düz bir şekilde sıfıra eşliyorsunuz. N eksi 6'yı sıfıra eşlersem n eşittir ne alır? 6. Ve n artı 3'ü sıfıra eşlersem n eşittir eksi 3 ki n ne olamaz? Eksi 3 olamaz. N demek ki kaç olması lazım? 6 olması gerekiyor. Kümesinin 4 elemanlı alt kümelerin kaç tanesi A elemanı bulunmaz diyor. 4 eleman dediği için 4 tane çizginizi çizin. A eleman bulunmaz diyor. A'yı da üstünü çizdik. İstemiyorum. Şimdi kaç tane sayı kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kaldı. 6 taneden kaç yer boş var? 4 yer boş var. 6 taneden 4 tane seçim yapmam lazım. 6'nın dörtlüsü yerine 6'nın ikilisini açsam daha güzel olur. 4'ü 6'ya tamamladım. 6'nın ikilisini açacaksam 6 çarpı 5 bölü bakın 2 terim çarptım. Bölü 2 faktöriyelden. O da böldüğümüz zaman o da ne olacak? Cevap nedir? 15'tir.